Ayşe, ben bir halama gideyim en iyisi. Belki oraya gitmiştir. En kötü çocuklar işe çıkmadan onlara yetişirim. Her deliğe girip çıkıyorlar. Yani bir şey duymuşlardır illaki.
E tamam hadi gidelim.
Senin gelmene gerek yok. Sen eve dön.
Ya olur mu öyle şey? Bırakmam seni ben.
Ayşe'cim cidden gerek yok. Sen dön hadi.
Tamam ama bir şey olursa filan.
İlk seni arayacağım. Hiç merak etme.
Tamam sen de içini ferah tut tamam mı? Ömer akşama kalmadan aslanlar gibi çıkıp gelecek. Merak etme.
İnşallah Ayşe. İnşallah dediğin gibi olur. Neyse hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bakabilir misiniz evladım? Eski bir komşumu arıyorum da gözlerim kesmiyor. Ee, Sezen Sokak mı yazıyor burada?
Evet efendim. Sezen Sokak.
Ha, peki sen biliyor musun burayı?
Hayır efendim, bu civarlardan değilim.
Anladım. Belki de ben yanlış geldim. E, Gültepe değil mi burası?
Dedim ya, buralarda oturmuyorum.
Tamam. Sağ ol. Çok sağ ol.
Kahretsin.
İnşallah düşündüğüm gibidir. Ne olur beni Ömer'in yanına götür Çita, ne olur. Senin ne işin var burada ya? Yoksa sen beni mi takip ediyorsun? Yapacak daha önemli işlerin yok mu senin?
Bırak da neyi ne zaman yapacağıma ben karar vereyim. Ömer'in nerede olduğunu bildiğini düşünüyorum.
Kardeşimin nerede olduğunu bilseydim şurada şu saçma yerde bu konuşmayı yapıyor olmazdık.
Ne yapmaya çalıştığını söyleyecek misin? Nedir bu esrarengiz tavırlar?
Bak şu giden çocuk var ya, az önce takip ettiğim çocuk, bilmiyorum fark ettin mi ama Ömer'in arkadaşı.
Yani?
Ömer'i buralarda bir yere saklamış olabilir, bir tuhaf davranıyordu.
Tuhaf derken?
Şimdi sana uzun uzun anlatamayacağım. Bir şeyler gizlediğini düşünüyorum. O yüzden takip ettim. Oldu mu? Yeterli bir cevap mı?
Neden güveneyim sana?
İnan o kadar umurumda değil ki. O kadar yani. Şimdi izninle. Çita'yı kaçırmamam lazım.
Çita?
Çocuğa kendi aramızda öyle diyoruz. Oldu mu? Ayrıca sen gelme. Ömer seni görünce korkup kaçabilir.
Neler yaptın çocuğa? Seni görünce kaçmayacak da beni görünce mi kaçacak? Bırak Allah aşkına. Evin önüne kadar gelmiş, içeri bile girmemiş.
Ömer! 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 Ömer!
Bak bir kere daha söylüyorum. Seni burada kalman en iyisi.
Hiç boşuna nefesini tüketme, geliyorum.
Üf, ne inatçı çıktın sen ya?
Nereye gitti ya? Allah Allah. Ömer!
Ömer! Çita! Ömer! Çita! Ömer nerede ablacığım? Ömer'im nerede?
Ben, ben nereden bileyim Meryem abla?
E ne yapıyorsun o zaman burada? Barakadan beri seni takip ediyorum. Ceketinin cebine ekmek koyduğunu da gördüm. Yalvarırım söyle, nerede Ömer?
Ya tamam söyleyeceğim ama kızma.
Tamam kızmayacağım, söyle hadi. Buradaydı değil mi?
Ben getirdim onu buraya, sakladım.
Ne zaman oldu bu delikanlı?
Dün gece. Sonra bizim kuşlarla yiyecek mi yiyecek getirdik. Battaniye falan.
Kuşlar.
Çocukları diyor. Yani bütün gece buradaydı öyle mi? Ah Ömer'im ya, ah ablacığım.
Bugün de yiyecek bir şeyler getirdin değil mi?
Aynen öyle abi. Getirdim ama bulamadım. Kuş olup uçtu galiba. Nereye gitti bilmiyorum valla.
Çita, lütfen doğru söyle ablacığım. Bak o daha çok küçük. Hem astımı da var biliyorsun. İlacı da yanında yok. Eğer vaktinde yetişmezsek çok daha kötü şeyler olabilir. Yalvarırım söyle, nerede saklanıyor Ömer?
Yok Meryem abla vallahi bilmiyorum. Bilsem söylemez miyim? Buradaydı.
Bence yakınlarda bir yerlerdedir.
Gelme dedim işte sana, gelme dedim. Belki de seni görünce kaçtı. Konağa götüreceğini biliyordu çünkü. Sanki ben keyfimden konuşuyorum. Varmış işte bir bildiğim, varmış.
Kendini böyle mi kandırıyorsun? Ne malum kardeşinin seni görüp de kaçmadığı?
Bak, ben bile isteye Ömer'e asla zarar vermem. O benim kardeşim.
Neden hiçbir lafın inandırıcı gelmiyor bana?
Ön yargılı olduğun için olabilir mi acaba?
Önyargıyla falan alakası yok. Yaptıkların ortada.
Sakın yine hırsızlık falan diye başlama. Hiç sırası değil, hiç.
Kardeşini ne kadara sattığını bilmiyorum ama yine de para karşılığında konağa bıraktın, öyle değil mi?
Bak, açıklayamıyorum ama gerçekten haklı sebeplerim vardı.
Öyle mi? Yani bir çocuğun hayatından daha önemli ne olabilir acaba?
Ya işte dedim ya, anlatamıyorum ama haklı sebeplerim var.
Masal anlatma bana. Ömer'in kaçmasına da hiç şaşırmadım. Sana güvenmemekte çok haklı.
Bak, şu andaki tek derdim Ömer'i sağ salim bulmak. Onu sana asla bırakmamalıydım. Ama alacağım onu senden. Bedeli ne olursa olsun kardeşimi senden alacağım.